Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hırkamızın yakasını takacağız. Yaka takma işlemini sizlerle birlikte çalışacağız arkadaşlar. Daha önceki bölümlerde kol kesimlerini, yaka kesimlerini birlikte çalıştık. Bu cep çalışmasını beraber yaptık. Şimdi yaka çalışmasını yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yakayı takmak için ilk etapta ilmek sayısını hesap etmemiz gerekiyor. Buraya kaç ilmek yeterli gelir? Kestiğiniz bu yaka oyuntusunu şu aşağıdaki başladığımız lastiği kullanarak buraya kaç ilmek lastik atacağımızı şu şekilde ayarlıyoruz. Şöyle bakın, şu genişlik yaka için ideal. Bunu hemen sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 tane ilmek buraya atmam gerekiyor. 20 ilmekten fazla atmamamız gerekiyor arkadaşlar. Arkada da kaç ilmeğimiz kalmıştı sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Arkada da 25 tane <clears throat> hazırda ilmeğimiz var. Bu 25 ilmek bize fazla gelebilir. Bunu da aynı şu şekilde hesap edeceğiz arkadaşlar. Şöyle 25 ilmeği sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. 25 ilmek şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu genişlik. 25 ilmek arka için yeterli olur ama ben buralardan da ilmek alacağım için bu çoğalacak. Buradaki artan ilmekleri tekrardan bu arka ilmeklerden azaltacağız. Şimdi yaka takma işlemini başlatıyorum. Arkadaşlar şöyle isterseniz bir tığ yardımı ile ilmekleri çıkartabilirsiniz. Hemen şöyle lastik ilmeğimden şöyle ilk ilmeğime takarak ipimi çıkartmaya başlıyorum. Şöyle hemen şuradan bağlayalım. Ve buradan 20 tane ilmeği çıkaralım arkadaşlar. Şöyle hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Hemen şuradan devam ediyorum. 9, 10, şöyle arkadaşlar 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Şuradan bir tane daha alıyorum. 18. 18 tane ilmeğe ulaştım arkadaşlar ve omuz boşluğuna geldim. 20 tane ilmek gerekiyordu bize ama 18 ilmek de yeterli olacaktır. Şimdi şuradan hemen iki tane daha, şurada bakın arka kısımda 2 adet daha ilmek alıyorum ve şu şekilde arkadaşlar, şurada boşluk olmayacak şekilde ilmek alalım. Şöyle bir, şuradan da 2. Şöyle bakın 2 adet de buradan ilmek aldım. Daha sonra bu ilmekleri şöyle misinalı şişime aktarıyorum. Çok fazla ilmek çıkarırsanız yaka geniş olur. Onun genişliğini ayarlamanız gerekiyor. Benim biraz önceki yaptığım gibi örgümün üzerine lastiğimi koyarak 20 ilmek hesap ettim arkadaşlar. 2 ilmek eksik geldi. O da çok önemli olmadığı için 2 ilmeğe çıkartmadım. Ama eğer isterseniz bu aralardan birer tane daha koyarak 20 ilmeğe ulaşabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu arkadaki ilmekler şişimde duruyordu. Şöyle o ilmekleri de örüyorum. Şöyle şu şekilde diğer ön bandım için ilmek çıkaracağım. Burada şöyle 25 ilmeğimiz vardı. Şurada 2 ilmek çıkarttığım için herhangi bir yerden 2 ilmeği ben şöyle azaltıyorum. Buradan bir tane azalttım. Biraz ördükten sonra şöyle 2 ilmek daha azaltıyorum. Yani 25 ilmeğim sabit kalması gerekiyor. Daha sonra buradan da 2 ilmek çıkaracağım için arkadaşlar 2 ilmek daha azaltacağım buradan. Şimdi şöyle biraz 6-7 ilmek ördükten sonra 2 ilmeği yine birlikte örüyorum. Şu şekilde.
Evet, şöyle arkadaşlar tekrar 2-3 ilmek daha örüp 2 tane daha ilmeğimi kesiyorum. Ben toplamda yine 25 tane ilmeğim kalmış olacak. Şöyle tekrar buradan 2 ilmek daha çıkartıyorum. İlmek sayılarını iyi ayarlamazsanız yakanız çok geniş durur. O da çok hoş bir görüntü oluşturmaz arkadaşlar. Şöyle 2 ilmek de buradan çıkarttım ve şimdi arkada bu aradaki 4 ilmeği de azaltarak yine 25 ilmek sabit kaldı. Tekrar bu ön bandımızdan 18 tane çıkaracağım arkadaşlar. Hemen şuradan başlayarak 1, 2, şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, şöyle 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane ilmek çıkarttım. Bu aradan bir yerden arkadaşlar bir tane daha ilmek alacağım. Çünkü 18 tane ilmeğim olması gerekiyor. Şimdi tekrar ilmekleri şişime aktarıyorum. Şöyle. Ve bu ilmekleri, lastik ilmeklerini bu aynı ön bandımızda olduğu gibi örüyorum. Şimdi arkadaşlar ön bandımızda ne yaptık? 3 tane ilmeğimizi şöyle örmeden 1, 2 ve 3 aldık. Bir tane düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Bir tane düz, bir tane örmeden aldım. Bir düz, bir tane örmeden alıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir düz, bir tane örmeden aldım. Burada bir tane ben ilmek çıkaracağım. Çünkü bir ilmeğimiz eksikti biliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar, şu aradan o ilmeği de şöyle alıyorum. Şu aradan, şu ipimin geçtiği noktadan ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tane arttıralım. Tekrar bir düz örmeden bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyin arkadaşlar. Bir düz, bir örmeden. Şimdi sıra sonuna geldik. Şu 3 tane ilmeği yine şu şekilde örmeden alıyorum ve dönüyorum. Şimdi şuradaki örmeden aldığımız ilmekleri ön yüzde şu şekilde örüyorum. Şu örmeden aldığım ters ilmeği bu yüzde örüyorum ve düz olanları da normal örüyorum. Bu yüzde bütün ilmekleri bir düz, bir ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Sıra başına kadar örelim. Arkadaşlar tekrar yine sıra başına geldik. İlk ilmeğimi 3 tane şu şekilde örmeden alıyorum. Düz olanları örüyorum, ters olanları örmeden alıyorum. Düz olanları örüyorum, ters olanları örmeden alıyorum. Bu ters, yani ters yüzde giderken ters ilmekleri örmeden alıyoruz. İpin katına girdi arkadaşlar. Şöyle örmeden alıyoruz. Ama ön yüzde bütün ilmekleri bir ters bir düz olarak örüyoruz. Bu torba lastik gibi ama tam olarak torba lastik değil arkadaşlar. Çünkü torba lastikte her iki yüzden de ters ilmekler örmeden alınır. Bunda sadece ön yüzde örüyorum, arka yüzde örmeden alıyorum. Ters yüzde örmeden alıyoruz.
Ön yüzde örerek ve bu şekilde yaptığınızda bu lastiğinizin burasında herhangi bir sarkma oluşmaz. Gayet düzgün bir lastik elde edersiniz. Şimdi arkadaşlar burada bir tane düğme iliğimiz var. Ben belli aralıklarda açmıştım. Eğer isterseniz bu yakada da açabilirsiniz. Şimdi ben burayı bir miktar ilerledikten sonra, yani şu aşağıdaki lastiğin genişliği olana kadar öreceğim ve iliğimi koyacağım. Daha sonra da kesimini yapacağız arkadaşlar. Yakayı bu şekilde bitireceğiz. Siz de aynı bu şekilde ilerleyerek devam edin arkadaşlar. İstenilen uzunluğa geldiği zaman lastiğiniz daha sonra toplayacağız. Şu şekilde bakın, gayet muntazam ve güzel bir yaka lastiği dizdik arkadaşlar. 18 önde, 25 tane de arkada oldu. Zaten aşağı yukarı 18 arka 25 veya ön 20 arka 30 gibi sayılarla karşılaşırsınız. İpinizin inceliğine ve şişinizin kalınlığına göre değişir. Aşağı yukarı sayılar budur arkadaşlar. Şimdi bunu istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Arkadaşlar yaka örme işlemini tamamladım. Buradaki lastik kalınlığını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu kalınlıkta yaptım. Devrik yaka istiyorsanız biraz daha uzun örerek şöyle şu şekilde dönen yakalardan da yapabilirsiniz aynı işlem üzerinden. Şimdilik videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videoda da kol kesimlerini anlatacağım. Hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.